Ve bunu yeni yumurtamızdan çıkarttık. Bunu da yumurtamızdan çıkartacağız.
Efendim? Ya sesi kısıldı, tesadüfen gördüm süpürürken.
Bunu şöyle çıkartalım.
Heh, söyle canım.
Neyi merak ediyorum.
Evdeyim, nerede olayım? Bir şey yapmıyorum ya. O şey, Çulu Eda çok kirletmişti de salonun, onu toparladım, altını süpürüyor.
Büyük.
Ahmet de burada.
Bu bir yuvarlakmış.
Televizyon seyrediyorlar. Heh.
Şunu
Televizyon seyrediyorlar. Ha, iyi.
yine düştü. Affedersiniz arkadaşlar.
E siz genç gence takılın, biz ne yapalım evli çocuklar.
Ama bunlar elimden hemen kayıyor.
<laughs> İyi, siz eğlenin, bilmiyorum. Ahmet şey uyku modunda. Tembellik modunda.
İşte şöyle.
Hayır canım, geleceksek biz arabayla geliriz. Gelin buraya çay içelim. Şeyden sonra, gezmeden sonra. Çay içelim, çorba içelim, gelin kahve içelim diyorum gezmeden sonra.
Affedersiniz arkadaşlar ama olmuyor.
Tamam, tamam hadi görüşürüz.
Bakalım şunun tekine.
Annem, annem evde mi? Tamam, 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 tamam hadi görüşürüz canım.
Oo, bu bir çikolatamış. Çikolatanın bir far farklı bir yolu.
Hadi gidin annemi alın gelin.
Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın.